Uluslararası toplum gözünü kapayıp kulağını tıkasa da Filistinliler hak ettikleri devlet olma ve uluslararası meşruiyet elde etme konusunda sabırla ilerliyor. Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas başta Uluslararası Ceza Mahkemesi olmak üzere yirmi uluslararası anlaşmaya taraf olmak için imza attı. Filistin'in uluslararası arenadaki durumunu konuşacağız şimdi. Politika Çalışmaları Enstitüsü Direktörü ve Birleşmiş Milletler'in Filistin konusundaki uzmanlarından Phylis Bennis Washington'dan stüdyo konuğumuz olacak. Miss Bennis, welcome to our program.
Sayın Bennis, programımıza hoş geldiniz.
Thank you very much.
Çok teşekkür ediyorum.
Thanks for joining us. Uh, first of all, I would like to ask, how do you evaluate Palestinian and its supporters, uh, the all countries over the, uh, all over the world and their action through United Nations and all other interna- international institutions to get a recognition for independent Palestine, Palestinian state?
Katıldığınız için teşekkür ediyorum öncelikle. Öncelikle size şunu sormak istiyorum. Filistin'in destekçilerini nasıl değerlendiriyorsunuz? Dünyadaki bütün ülkeler B M vasıtasıyla veya diğer uluslararası kuruluşlar vasıtasıyla bağımsız Filistin devletini tanıma noktasında adımlar atıyorlar.
Uh, so I would like to get your opinion on that first.
Bu konudaki bilginizi ve görüşlerinizi almak istiyorum öncelikle.
Well, I think that what it reflects is the absolute failure of twenty-four years of U S-controlled diplomacy.
Esasında yirmi dört sene boyunca Amerika Birleşik Devletleri'nin kontrol ettiği diplomasinin e, başarısızlığa uğramasıdır bu esasında.
That diplomacy, which is based on a false premise, the idea that you can make things equal if they sit at the same table, as if Israel and Palestine were Peru and Ecuador arguing over a border, perhaps.
Çünkü temel olarak her şeyi eşit e, yapma e, ve aynı masada oturma isteği vardı. Filistin ve e, İsrail belki de sınır anlaşmazlığı içerisindeyse e, bunu başka bir şekilde çözebilirlerdi.
The reality is that there is no equality between the two sides. On the one side, you have the twenty-third wealthiest country in the world, the eleventh strongest military power in the world, the only nuclear armed country in the Middle East, backed by the world's sole superpower.
Ama bir tarafta dünyanın yirmi üçüncü en e, zengin ülkesi, çok güçlü bir askeri varlığa sahip bir ülke, Orta Doğu'daki tek nükleer silah sahibi ülke ve süper güç diyebileceğimiz bir ülke.
And on the other side, you have a stateless people with no military, no independent economy, no control of their own borders, their own water, their own airspace.
Ama diğer tarafta ise ellerinde hiçbir şeyi olmayan, bağımsız ekonomisi olmayan, ordusu olmayan, kendi sınırlarını kontrol edemeyen, kendi suyu olmayan, kendi hava e, sahasını kontrol edemeyen bir ülkeden bahsediyoruz.
And you sit them down and say they must negotiate as if they were equals.
Yani bunlara eşit ortaklar gibi müzakere etmeleri isteniyorsa yirmi dört senedir bu işe yaramadı, bundan sonra da işe yaramayacak zaten.
That has not worked for twenty-four years, and it will not work in the future. So the initiative of going to the United Nations has everything to do with the failure of the last round of diplomacy.
Dolayısıyla Birleşmiş Milletler'e gelen inisiyatif esasında son diplomasi turunun da başarısızlığıdır aslında.
So meanwhile, five uh, Permanent members of U N Security Council changed by December thirty-first, and there are strong predictions that U S, the U S will remain only the country who doesn't support this resolution.
Bu arada beş tane B M Güvenlik Konseyi daimi olmayan üyesinin görüşleri var ve Amerika Birleşik Devletleri'nin esasında bu kararı desteklemeyecek tek ülke olacağı söyleniyor.
What will be the outcomes of this uh, for the U S?
Amerika Birleşik Devletleri için bu noktada sürekli olarak B M Filistin kararına karşı çıkmanın sonucu ne olabilir?
Persistent objection, objections to U N resolution on Palestine, while many countries, last of all, all many European countries, parliaments recognize Palestinian state non-binding uh, resolutions, by non-binding resolutions.
Çünkü birçok Avrupa ülkesi de Avrupa Birliği ülkelerinin parlamentoları da
So Obama administration sustained an uh, uh, status quo on independent Palestine, Palestinian for the sake of Israel.
e, Filistin'i destekliyorlar ve Obama yönetimi de statükoyu destekliyor.
Is this sustainable policy anymore in the eyes of international community and U S uh, community?
İsrail'e taraf çıkıyor ve bu artık sürdürülebilir bir e, politika mıdır uluslararası camianın da gözünde ve Amerika'nın kendi kamuoyusunun gözünde?
There has always been a great deal of opposition in the international community.
Her zaman uluslararası camiada e, muhalefet olmuştur.
The United States and Israel are consistently uh, the, the outliers, are consistently the only two countries that refuse to recognize Palestinian rights.
Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail tutarlı bir şekilde, sürekli bir şekilde e, Filistinlilerin haklarını e, kabul etmeyi reddeden iki ülke olarak kalmıştır hep.
European countries are not necessarily great heroes here, we should be clear. Many of them do not really support Palestinian rights, but they are being pushed by their own people.
Bu noktada esasında Filistinlilerin haklarını e, kendileri desteklemese de halk, halklarının, kendi kamuoylarının e, baskısıyla bunu desteklemek zorunda kalan birçok ülke de olmuştur dünyada.
The, quote, B D S movement that stands for Boycott, Divestment, and Sanctions. That movement is spreading around the world and is having a great deal of influence, among other things, pressuring governments in Europe and elsewhere to change their position away from privileging Israel to a position that respects at least some Palestinian rights.
Diğer tarafta da Avrupa içerisindeki hükümetlere ve diğer dünyanın diğer yerlerindeki hükümetlere esasında İsrail'e artık imtiyaz tanımak konusunda geri adım atmaları yönünde bir e, baskı geliyor kendi kamuoylarından.
That change has been underway for a while, and what we're seeing is that Israel is losing the battle of legitimacy, and the United States is losing a great deal of legitimacy by backing Israel's occupation and apartheid policies.
Bazı şeyler değişiyor. Şunu görüyoruz. İsrail şimdi meşruiyet e, kavgasını kaybediyor. Amerika Birleşik Devletleri de zaten bu noktada meşruiyetini kaybediyor. Çünkü İsrail'in e, bu apartheid politikasını ve işgal politikasını destekleyerek meşruiyetini kaybediyor Amerika Birleşik Devletleri.
<clears throat> Every time the U S votes with Israel and votes alone with Israel against the rest of the world, it diminishes the credibility of the United States as a global actor in the diplomatic arena, and it makes clearer every time that the U S power is primarily that of military power.
Dünyanın geri kalanına karşı böyle bir tavır alması Amerika Birleşik Devletleri'nin küresel bir aktör olarak diplomatik alandaki kredibilitesini de azaltıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin gücü artık askeri bir güç e, dünyada.
This is an old story in the United Nations. There is something called the Yemen precedent at the U N that began back in nineteen ninety when the first Bush administration was trying to win support for invading Iraq in the winter of nineteen, the end of nineteen ninety.
Birleşmiş Milletler'de Yemen e, Cumhurbaşkanı ilk Bush döneminde bin dokuz yüz doksan bir yılında e, konuşma yapmıştı ve bin dokuz yüz doksan yılının e, Ocak ayında bu yapılmıştı.
There were only two countries on the Security Council who voted no. One was Cuba, who voted no on principle.
Irak'ın E, işgaliyle alakalıydı.
The other was Yemen, the only Arab country on the, on the Security Council.
Bir tarafta Küba, bir tarafta da Yemen e, Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı çıkmıştı.
And no sooner had the Yemeni ambassador voted no than the U S ambassador was standing next to him saying, that will be the most expensive no vote you ever cast.
Yemen Büyükelçisi hayır dediği zaman ve şunu söylüyordu: bugüne kadar vermiş olduğumuz en pahalı e, hayır e, oyudur bu demişti Yemen dış Yemen temsilcisi, Yemen Büyükelçisi ve iki gün sonra da zaten Amerika Birleşik Devletleri Yemen'e e, desteğini kesmişti.
And three days later, the U S cut its entire aid budget to Yemen. And The remark was picked up on a microphone and broadcast around the world. So now, every time the U S does this, every time it pressures countries, like this time it pressured Nigeria and probably others, people remember this is like the Yemen precedent.
Bu her zaman oluyor. Nijerya'ya ve diğerlerine de şimdi aynısını yapacaklar. Yani Yemen Cumhurbaşkanı'nın o yaptığını bugün insanlar hatırlıyordur.
Mm-hmm. So um, we expect that uh, uh, Palestinian uh, President Mahmoud Abbas will resubmit the resolution, current resolution to United Security Council, and, and the Palestine also obtained for I C C, International Criminal Court membership.
Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas'ın şu andaki mevcut kararı B M Güvenlik Konseyi'ne e, sunacağını biliyoruz ve Birleşmiş Milletler ilk defa uluslararası e, mahkemeye bir şekilde üye olma hakkına e, yaklaşıyor.
So uh, what we, we uh, project from uh, now on on this process and uh, lifting blockade on Gaza, also the Mavi Marmara flotilla case.
Bu süreç tabii ki devam edecek. Gazze üzerindeki blokajın da kaldırılması konusu var.
Do you expect any, any uh, improvements, developments on that issues in the light of um, the Palestinian uh, uh, obtaining for I C C membership and United uh, U N Security Council uh, submission?
Mavi Marmara konusu var. Siz herhangi bir iyileşme veya gelişme bekliyor musunuz e, bu tip konularda? Filistin'in I C C üyeliği, Uluslararası Ceza Mahkemesi üyeliği almasıyla birlikte bu diğer konularda da adımlar atılabileceğini düşünüyor musunuz?
The Security Council submission is very unlikely to have any impact.
Güvenlik Konseyi'ne bir şeyi sunmak çok da fazla etki yaratmayacak.
Number one, the United States is not going to allow it to pass. If they need to veto, they will.
Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin veto hakkı var.
Uh, the other problem is that the, the resolution as currently drafted is a very weak resolution.
Diğer taraftan şöyle bir sıkıntı var. Şu anda yazılmış olan karar da çok zayıf bir karar.
It does not protect all Palestinian rights.
Yani bu karar Filistin'in haklarını da çok fazla korumuyor.
It allows certain rights, but it limits other rights, so it wouldn't accomplish the point anyway.
Belli haklara müsaade ediyor ama diğer haklara müsaade etmiyor.
But clearly the U S will not allow it to pass.
Ama açık bir şekilde şunu söylemek istiyoruz.
Joining the International Criminal Court is a different matter.
Amerika Birleşik Devletleri bunun geçmesine müsaade etmeyecek.
That could have very important impacts uh, in terms of beginning, and it will only be the beginning, beginning the process of holding Israel accountable for its war crimes.
Ama diğer taraftan e, Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne üye olmak gerçekten önemli. Bu sadece bir başlangıç olacak, bir sürecin başlangıcı. Artık İsrail'i savaş suçlarından dolayı e, sorumlu tutabilecek bir sürecin başlangıcı bu.
There are issues about the time of jurisdiction. The Mavi Marmara incident is almost certainly not going to be included because it was too many years ago.
Mavi Marmara olayı da tabii ki bunun içerisine girmeyecek.
Uh, the current, the, the most recent uh, attack on Gaza this past summer, it's possible that could be raised.
Çok e, yıllar geçti üzerinden ama en yakın dönemdeki Gazze'ye olan saldırı bu dile getirilebilir.
Most likely, the first thing that would be raised is the ongoing violation of international law, what constitutes a war crime, which is the building and expansion of illegal Israeli settlements throughout the West Bank
Esasında ilk dile gelecek olan e, konu ise İsrail'in yasa dışı
Mm-hmm.
and East Jerusalem.
yerleşimlerinin Batı Şeria'da ve Kudüs'te devam ediyor olmasıdır.
That part of the Israeli violations are likely to be the first, uh, the first thing looked at by the International Criminal Court.
Çünkü bu uluslararası hukukun da ihlalidir ve ilk olarak muhtemelen bu konu dile gelecektir, bu konu gündeme gelecektir.
Mm-hmm. So, um, uh, what would you like to add to on uh, the whole United Nations?
Birleşmiş Milletler'in, yani şunu sormak istiyorum, bunu bir terör olarak dile getirmek istemiyorum ama Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi
Uh, I mean, I don't wanna uh, describe this as a terror, but United Security, uh, United Nations Security Council, it's, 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 uh, it's now it seems above all, all world.
şu anda bütün dünyanın üzerinde biliyorsunuz.
So, um, do you, uh, do you have any criticization about the critical thinking and opinion on how the United Security Council works on, uh, specifically on Palestinian issue?
Sizin bu konuda bir eleştiriniz olabilir mi? Eleştirel bir düşünecek olursak Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin çalışma e, prensipleri, özellikle de Filistin söz konusu olduğunda çalışma şeklinde e, bir eleştiri getirir misiniz?
You know, I wrote a book a few years ago that was called Calling the Shots, How Washington Dominates Today's U N.
Washington'ın bugünün Birleşmiş Milletleri'ni nasıl domine ettiğine ilişkin bir kitap yayınlanmıştı birkaç sene öncesinde ve bu kitap e, hala geçerli.
And unfortunately, it has not become irrelevant. The book is still accurate. Uh, this is a long-standing problem. The United Nations Security Council is by far the most powerful agency of the United Nations.
Çok uzun zamandan beri devam eden bir problem bu. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi açık ara Birleşmiş Milletler'in en güçlü, en e, kuvvetli e, birimi ama en az demokratik olan birimi de aynı zamanda.
It is also arguably the least democratic. Its votes are not equal. There is no, not even the claim of democracy.
Dolayısıyla demokrasiden burada bahsedemiyoruz bile.
The General Assembly, which is far more democratic, is arguably far weaker than the Security Council.
Genel kurula baktığımız zaman B M içerisinde çok daha demokratik bir yapı görüyoruz. Ama e, gerçekten Güvenlik Konseyi'nden çok daha zayıf.
Although it has power it has only rarely been willing to use under what's known as the Uniting for Peace precedent.
Birleşmiş Milletler'in Genel Kurul'la alakalı olarak Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin felce uğramış olduğu bir noktada e, söz hakkı olabiliyor.
The General Assembly can pass resolutions when the Security Council is paralyzed uh, that can be enforced. That was the, the method the U S used to win, in my view, illegally, uh, but to win international support for the U S war in Korea in nineteen fifty and fifty-one.
Ama uluslararası e, mesela bin dokuz yüz elli bir yılında uluslararası camianın Kore'deki e, vermiş olduğu savaşı destekleme konusunda e, genel kurul işe yaramıştı.
Uh, so there is precedent for that, but it doesn't happen very often. It's a matter of political will. There needs to be change at the United Nations.
Ama e, bu şimdi böyle değil.
There needs to be democratization. It's not likely to happen anytime soon.
Demokratikleşme gerekiyor.
What can happen soon is the empowerment of the General Assembly to seize its own power and insist that its resolutions be implemented and not simply ignored.
Daha fazla adımın atılması gerekiyor ama bu da yakın zamanda mümkün görünmüyor. Ne mümkün olabilir? Genel kurula kendi gücünü kullanabilme hakkını vermek ve almış olduğu kararları da uygulama hakkı vermek uygulanabilir.
Yeah, that that that, that might be another another way uh, around to uh, work uh, in the United Nations, make it work.
Evet, bu da bir başka yöntem olabilir tabii ki Birleşmiş Milletler'in e, yaptığı çalışmaların hayata geçmesi konusunda.
So, Missus Bennis, thanks for joining us from Washington.
Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Thanks for your sharings.
Washington'dan katıldınız ve görüşlerinizi bizle paylaştınız.
Thanks, thanks for your comments. Uh, you have a nice, great day.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Thank you.